Şimdi biliyorsunuz Allah Celle Celaluhu insanın içerisine rekabet etme dürtüsünü yerleştirmiştir. Yani her birimiz o içimizde var olan rekabet duygusuyla hayatla başa çıkabiliyoruz. Mücadele ediyoruz, para kazanıyoruz, başarı elde ediyoruz. Bu meşru bir duygu. Allah Azze ve Celle'nin fıtratımıza yerleştirmiş olduğu bir duygu. Futbolda da bu rekabet ve çekişme çok bariz olduğu için insan tabii olarak futbola meylediyor. Futbol izlemek, futbolcuları takip etmek, onların arasındaki o çekişme, o rekabet, buna işte böyle ilgi duymak insanın fıtri eğilimlerinden bir tanesi. Eğer siz, çocuğunuz futbol takımlarına meylediyorsa, bunları takip ediyorsa, bunların maçlarını izliyorsa demek ki o rekabet duygusunu tam anlamıyla tatmin edemediğimiz için ve çocuklar da tabiat boşluk kabul etmediği için o duyguyu en iyi tatmin edebilecekleri yerde futbol olduğu için çocuklar futbola yöneliyorlar. Bakın dikkat edin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde bazı etkinlikler yapılıyor. Bunların en başında ok atıcılığı ve binicilik geliyor. Peygamberimizin yaptırdığı bütün sporlar, teşvik ettiği İslam devletindeki bütün sporlar, bir, insan bedenine faydalı olan, insanı güçlendiren sporlar. İki, insanın vücudunda koordine sağlayan, bütün vücudu aynı anda konsantre sağlayan sporlar. Üç, cihada hazırlık olan, mücadeleye hazırlık olan sporlar. Dört, insandaki rekabet duygusunu, yarışma duygusunu tatmin eden sporlar. Böylece Allah Resulü insanları kumar gibi, işte bizim şu an günümüzde var olan meşru olmayan rekabet duygusu gibi şeylerden sahabeyi korumuş oluyor ve meşru bir yolla bunu yapıyor. Bir ibadetle bunu yapıyor. Demek ki bizim de buna kafa yormamız lazım. Yani her annenin babanın ben çocuklarımın içinde var olan o rekabet duygusunu nasıl tatmin edebilirim? Buna dair kafa yorması lazım. Çocuklarını yönlendirmesi lazım. Bunu bilgi yarışmasıyla da sağlayabilirsiniz. O rekabet duygusunu, yarışma duygusunu. Bunu çocukların zekasını geliştiren oyunlarla da sağlayabilirsiniz. Bunu çocuklar arası yapacağınız meşru musabakalarla da sağlayabilirsiniz. Ama siz bu alanı boş bırakırsanız şeytanlar bu alanı işte biraz önce zikretmiş olduğumuz şeylerle dolduruyorlar. Bu işin bir tarafı. İşin bir diğer tarafı ise şudur. Şimdi çocuk, ona ne kadar eğitim verirseniz verin, ne kadar ilgilenirseniz ilgilenin, çocuk için önemli olan arkadaşlarıdır. Yani içinde bulunduğu arkadaş ortamında popüler olan şey neyse, neyi bildiği zaman diğer çocukların dikkatini çekiyorsa çocuk ona yönelir. Mesela sen diyelim ki, örnek veriyorum, ben bir hocayım.
Benim evimde ne değer görür? Kitap değer görür, bilgi değer görür, şu değer görür, bu değer görür. Ama benim çocuğumun üzerinde bunun hiçbir etkisi yok. Çünkü benim çocuğum kimle oynuyorsa, o çocukların yanında neyi bildiğinde çocuk eğer dikkat çekecekse, insanlar ona yönelecekse çocuk onun bilgisinin peşine düşmüş olur. Onun için arkadaş ortamı çocuk için çok önemli. Bazı çocuk vardır belki futbolla uzaktan yakından ilgisi yoktur. Zerre kadar aslında sevmiyordur. Ama işte arkadaşlarının yanında o isimleri bildiğinde, maç sonuçlarına dair bilgi edindiğinde, transferlere dair bazı şeyler söylediğinde sözü dinleniyorsa, kale alınıyorsa çocuk sırf bundan ötürü bile futbolu takip edebilir. Bunun örnekleri de var. O açıdan size tavsiyem, çocuklarınızın arkadaşlık yapmış olduğu çocuklarla beraber, onların velileriyle beraber çocukların gündemini değiştirin. Yani 3-4 tane arkadaş var diyelim, hepsinin çocukları futbola ilgi duyuyorlar. Bir araya toplanın. Ya bizim çocuklarımız futbola ilgi duyuyorlar, ne yapabiliriz beraber? Kendi aranızda konuşun. Allah hiçbir çabayı zayi etmez. Ondan sonra çocuklara yönelik böyle bir program geliştirin. İnşallah böylece çocukları daha hayırlı olana yönlendirebilirsiniz. Ama sakın şunu yapmayın. Sakın. Oğlum bunlar kafir, işte sen nasıl bunları izlersin, bunlar şöyle, bunlar böyle gibi gerçek hayatta hiçbir karşılığı olmayan. Çünkü dayısı da aynı, amcası da aynı, halası da aynı. Yani bunun çocuğun dünyasında bir karşılığı yok. Sen işte oğlum falancalar kafir, falancalar müşrik, sen onları sevemezsin, sen şöyle yapamazsın diyorsun ama yaşadığımız hayatta çocuk bunun bir karşılığını görmüyor. Sonra sen dönüyorsun iş ortağınla, o da çocuğa göre tevhid ehli değil ama sen onunla böyle can ciğer arkadaş oluyorsun. Sürekli akrabalarınla bir aradasın. Zaten olmamız da gerekir. Hani olmayalım anlamında söylemiyorum bunu. Tabii ki bir arada olacağız. O ayrı bir konu. Kendi inancımızı koruduğumuz müddetçe, vela bera inancını muhafaza ettiğimiz müddetçe tabii ki bir arada olacağız. Tabii ki sıla-i rahim yapacağız. Tabii ki komşularımıza iyi davranacağız. Meselemiz bu değil. Ama çocuklara bir şey söylediğimiz zaman onun gerçek dünyada bir karşılığının olması lazım. Düşünmeden, öyle aklımıza esti diye, belki çocuğumuzu alıkoyabiliriz diye her aklımıza geleni çocuklara söylemeyeceğiz. Çocuklar bazen bizden daha akıllı olabiliyorlar. Henüz zihin dünyalarında, kalp dünyalarında çelişkiler oluşmadığı için bazen bizim öyle laf olsun diye söylediğimiz şeylerin hemen o çelişkiyi yakalıyorlar çocuklar. Ve o çelişkiyi bizim yüzümüze de vuruyorlar. O açıdan çocuklara bir şey söylemeden önce düşünün, taşının, Allah'tan yardım isteyin. Ne söylediğim zaman çocuğuma etki eder, onu Allah'a daha iyi bir kul yapar. Bunu düşünün, bu şekilde söyleyin. Ya benim gördüğüm kadarıyla Allah'ın rahmet ettikleri müstesna, birçok anne baba sırf laf olsun, konuşmak olsun diye çocuklarını uyarıyor, çocuklarıyla konuşuyor. Bunun da çocukların dünyasında açıkçası çok bir karşılığı yok. Bunlara dikkat edersek inşallah çocuklarımızı bu bahsetmiş olduğum kötülüklerden muhafaza edebiliriz.
Yani benim aklıma şimdi bir şey geldi, onu sizinle paylaşayım. Çocuklarla konuşurken dikkatli bir dil kullanmayla ilgili. Bunu daha önce de anlattığımı hatırlıyorum. Şimdi kadının saçları beyazlamaya başlamış. Bu biyolojik bir hadise. Çocuk da annesine sormuş. Anacığım demiş, işte senin saçında beyaz var. Şimdi anne de fırsatı buldu ya, hemen çocuğu kendince terbiye edecek. Bak demiş işte sen beni her üzdüğünde benim saçımdan bir tel beyazlıyor. Çocuk demiş ha şimdi anladım anneannemin saçları niye bembeyaz. Yani kadın aslında orada yapması gereken şey çocuğa şunu söylemesi lazım. Oğlum bu biyolojik bir hadisedir. Bir insan yaşlandığı zaman saçı beyazlar. Bu kadar. Mesele bundan ibaret. Ama fırsatı bulduk çocuğu illa terbiye edeceğiz, adam edeceğiz diye düşündüğümüz için bazen en olmadık şeyleri çocuklara söyleyebiliyoruz. Ve bu söylediğimiz şeyler de çelişki olabiliyor. Onun için her şeyi çocuklara itikat üzerinden anlatmayın. Yani önce bir yaşadığınız dünyaya bakın. Bunun çocuğun dünyasında bir karşılığı olacak mı olmayacak mı? Bunun hesabını yapın. Ondan sonra çocuğunuza bir şey söyleyin. Yoksa dediğim gibi ters tepebiliyor, daha da kötü olabiliyor. Bir de dedim ki baskı yapmayın çocuklara. Böyle işte bu olmaz, şu olmaz, bunu yaparsan şöyle olur gibi. Çocuk bırakın kötülüğü sizin gözünüzün önünde yapsın. Gizlemeden yapsın. Yani eğer bir çocuk bir şeyi sizin gözünüzün önünde yapıyorsa, sizin fark edeceğiniz şekilde yapıyorsa bu iyidir. Kötü bile olsa iyidir. Çünkü siz ona baskı yaptığınız anda çocuk artık o işi sizden gizli, kimsenin görmediği yerlerde yapacaktır. O zaman kontrol etmeniz de mümkün olmaz. Biraz geniş yürekli olmayı bileceğiz, idare etmeyi bileceğiz, sabırlı olmayı bileceğiz çocuklarımıza karşı. Allah hepimizin gönlüne genişlik versin. Şu kötü ortamda çocuklarımızı terbiye etme konusunda hepimize yardımcı olsun. Allahümme amin.